Merhaba arkadaşlar, ben Forumexa'dan Erinmez. Bugün sizlere bir video çekme programı olan Bandicam'ın kurulumunu ve kullanılışını anlatacağım. Beni dikkatli bir şekilde dinlerseniz hiçbir sorun ile karşılaşmayacağınıza eminim. Arkadaşlar ilk olarak size verdiğim iki linkten herhangi biriyle Bandicam Setup.exe dosyamızı indiriyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar dosya adı Bandicam Setup.exe, dosya adı 7 MB. Arkadaşlar lütfen 22 saniye bekleyiniz yazıyor. Bu sürenin dolmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu süre dolduktan sonra Download adında küçük bir butonumuz gelecek. O butona basarak Bandicam Setup.exe dosyasını indireceğiz arkadaşlar. Güvenliğiniz açısından üstteki ve alttaki buton reklamlara kesinlikle tıklamayalım. Evet arkadaşlar, süremiz dolduktan sonra gördüğünüz üzere Download butonumuz geldi. Butonumuza tıklayarak Bandicam Setup.exe dosyamızı indiriyoruz. Gördüğünüz üzere sorunsuz bir şekilde inmeye başladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bilgisayarımıza sorunsuz bir şekilde setup dosyasını indirdik. Gördüğünüz gibi linkte herhangi bir kırıklık yok. Arkadaşlar ben ayarlarımı yaptığım için Setup.exe dosyam masaüstüme geldi. Ayarlarını yapmayan kullanıcıların karşıdan yüklemeler bölümüne gelecektir. Arkadaşlar sıra geldi kuruluma. Setup dosyamızı çalıştırıyoruz. Windows 7 kullanıcılar eğer ister ise yönetici olarak çalıştır diyebilir. Ben de Windows 7 kullanıcısıyım ama normal olarak çalıştırıyorum. Benim için bir şey fark etmiyor. O sizin tercihiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümden programımızın hangi dil olmasını istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Buradaki dillerden herhangi birini seçebilirsiniz. Ben tabii ki de Türkçeyi seçerek ilerliyorum. Bandicam kurulum sihirbazına geldik arkadaşlar. Devam etmek için ileri düğmesine basın diyor. İleri düğmesine basıyoruz ve ilerliyoruz arkadaşlar. Lisans sözleşmesi bölümünde ise arkadaşlar Bandicam'ın bize sunduğu bir lisans sözleşmesi var. Bunu kabul etmek zorundayız. Yoksa programı kurmaya devam edemiyoruz. Zararsız bir sözleşmedir. Kabul ediyorum butonuna basarak ilerliyoruz arkadaşlar. Bileşen seçimi bölümünde ise hiçbir butona tıklamadan ileri düğmesine basalım. Hedef dizinin seçiminde ise arkadaşlar Programınızın nereye kurulması istediğinizi göz at butonundan seçiyorsunuz. Buradan istediğiniz her yeri seçebilirsiniz. Bilgisayarım, belgelerim, masaüstü vesaire vesaire. Fakat dosyanızın güvenliği açısından yerel disk C program files'ı öneririm ben size. Hedef dizini de seçtikten sonra arkadaşlar kur butonuna basarak ilerliyorsunuz. Ben daha önceden kurduğum için kur butonuna basmayacağım. Zaten arkadaşlar bu kur butonuna bastıktan sonra direkt kuruyor ve bitiyor. Anlatmam gereken bir şey yok o arada. Arkadaşlar sıra geldi kullanımını anlatmaya. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Bandicam programı hem oyun içi hem de oyun dışı video çekebilen bir programdır. Eğer oyun içi video çekmek istiyorsanız hedef bölümünden direkt OpenGL penceresi yerine tıklamanız gerekiyor. Şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Eğer oyun içi video çekecekseniz ilk önce Bandicam programını, daha sonra oyununuzu açıyorsunuz. Yani öncelik Bandicam programını. Eğer oyun dışı video çekmek istiyorsanız arkadaşlar hedef bölümünden ekran yakala yeri var. Buraya tıklıyorsunuz. Arkadaşlar genel bölümünden çıkış klasörünü seçeceksiniz. Çıkış klasörü nedir arkadaşlar? Bandicam programı ile bir video çektiğinizde çektiğiniz videonun nereye kaydolması, nereye gitmesini istiyorsanız nokta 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 butonundan o yeri seçiyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz her yeri seçebilirsiniz. Çıkış klasörünü seçtikten sonra arkadaşlar video bölümüne gelelim. Video bölümünde kayıt kısa yol tuşlarını görüyoruz arkadaşlar. Eğer bu butonlar boş olursa kısa yol tuşları inaktif, yani çalışmaz olur. Bu kolaylık açısından bu butonları dolduralım. Buradan kısa yol tuşlarını arkadaşlar istediğiniz her tuş seçebilirsiniz. Gördüğünüz üzere her tuşu seçebiliyorum. Ama kolaylık açısından benim size tavsiyem başlat durdur F7, duraklat F8'dir. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ayarlarda imleç yok işareti var. Eğer imleç yok işaretine tıklarsanız, örnek göstereyim. Eğer böyle yaparsanız, mesela size örnek bir video çekmiştim. Bakın klasörlere tıklıyorum ama çektiğiniz videoda kesinlikle imleç, farenizin imleci gözükmüyor. Eğer böyle olmasını istiyorsanız arkadaşlar imleç yok butonuna tıklıyorsunuz. Fare tıklama efekti eklemek ise arkadaşlar, mesela örnek göstereyim. Eğer bu butona bastığınızda video çekerseniz Gördüğünüz üzere arkadaşlar farenizin imleci ucunda kırmızı bir efekt oluşuyor. Eğer böyle olmasını istiyorsanız arkadaşlar fare tıklama efekti butonuna tıklayacaksınız. Arkadaşlar eğer video çekerken aynı zamanda sesinizin de kaydolmasını istiyorsanız ses kaydı butonu aktif olacak ve buradan mikrofonunuzu seçeceksiniz. Görüntü bölümüne geldiğimizde arkadaşlar ekran yakalamanın kısa yol tuşunu görüyoruz. Daha demin de dediğim gibi eğer kısa yol tuşunu aktif veya inaktif edebilirsiniz. Buradan gene istediğiniz her tuşu seçebilirsiniz arkadaşlar. Fakat kolaylık açısından benim size tavsiyem F9'dur arkadaşlar. Ekran yakalamayı yinele butonuna bastığınızda arkadaşlar bir kere ekran çektiğinizde her bir saniyede bir ekranınızı çeker. İmleç yok işareti arkadaşlar daha demin de gösterdiğim gibi fotoğraf çektiğinizde ekrandaki imlecin gözükmemesini sağlar. Deklanşör sesi ise arkadaşlar fotoğraf makinenizde fotoğraf çektiğimizde nasıl ses çıkıyorsa o ses çıkmasını istiyorsanız deklanşör sesi etkin butonuna basmanız gerekiyor. Format bölümünde ise arkadaşlar çektiğiniz SS'nin yani ekran yakalamanın kalitesini yani formatını ayarlıyorsunuz. Size tavsiyem JPG yüksek kalitedir. Evet arkadaşlar, Bandicam programında size anlatacağım bu kadar. Gördüğünüz üzere kullanımı çok kolay bir programdır. İyi günler arkadaşlar.